Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda size yapımı basit, kolay bir örgü modeli göstereceğim. Bu örgü modeli genellikle bebek yeleklerinde ya da hırkalarında kullanılan bir model arkadaşlar. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ip kullanabiliriz. İki ilmek ve katlarından yapılan bir model. Dilerseniz hemen modelimizin yapımına geçelim. İlk sıramızı ters örgü öreceğiz. Şöyle ilk sıramızı ters örgü örüyoruz. Şimdi ilk sıramızı ters örgü ördük. İkinci sıramızı da düz örgü öreceğiz. Düz örgü yapıyoruz. Bu sıramızı da düz örgü yapıp bitireceğiz. Şimdi ikinci sıramızı düz ördükten sonra üçüncü sıramızı yine ters örgü öreceğiz. Yine ters örgü yapacağız. Şimdi dördüncü sıramızda modelin kurulumuna başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi bu şekilde kesiyoruz. İlk ilmeğimizi aldık normal örmeden. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi kestik. Daha sonra yanındaki ilmekleri kestik. Hemen yanındaki ilmekleri kestik. Aslında ikişer ikişer bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar keseceğiz. Son kalan ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
Modelin ilk sırası bu. Arka tarafa geçiyoruz. Yine ilk ilmeğimizi alıyoruz. Daha sonra bir tane doluyoruz. Sıradaki ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Her kestiğimiz ilmeğin yerine bir tane doluyoruz. Bir tane doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Bunu nasıl anlayabilirim diyenler için mesela diyelim kaç ilmek başladınız örgümüze? İşte 30 ilmek. Doladığınız ilmeklerle beraber 30 tane ilmek olduğu zaman örgünüz doğru şekilde ilerliyor demektir. Bir tane örüyorum. Sonuncu ilmeğimin arasına dolamadan bir tane düz ilmek ördüm. Ön tarafa geçtik. Bütün ilmeklerimizi bu sırada düz öreceğiz. Doladıklarımız da dahil bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi bu sırada dediğim gibi düz örüyoruz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz ördükten sonra arka sırada bütün ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz. Bu sırayı da böyle bitiriyoruz. Şimdi tekrar aynı şekilde modeli tekrar kuruyoruz. Yani ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi sırayla ikişer tane alıp kesiyoruz. Modelimizin yapım aşaması bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit ve bebek örgülerine yakışan güzel bir model.
İkişer ikişer yine keseceğiz bu sırada. Diğer sırada da her kestiğimiz ilmeğe yine birer tane ilmek ekleyeceğiz. İşte arkadaşlar modelimiz birkaç sıra yapıldıktan sonra bu şekilde görünüyor. Kalın şiş ve iple yaparsanız tabii ki modeller biraz daha belirgin olur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.